Hah, sende yumurta mı var? Bende de ok var. Girsin bu da sana. Ah, böyle de Katniss'i yersin beynine. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Skywars arkadaşlar. İki saniye videoya like atmayı unutmayın. Ee, uzun süredir video gelmiyordu, bu yüzden de kusura bakmayın. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar, du- duyuyor musunuz bilmiyorum ama mouse'umun orta tekerleği bozuk, sadece bastığında çalışıyor. Yani tuşlarla geçiş yapmak zorundayım. Bu da hiç alışık olmadığım bir durum. O yüzden lütfen kusura bakmayın iyi oynamazsan. <clears throat> Bu arada hastayım, o yüzden de kusura bakmayın. Ee, artık ne yapacağım bilmiyorum yani, uzun süredir de video gelmiyor. Hemen şunları alalım. Skywars, Skywars. Uzun süredir de oynamıyorum ki burada bir tane mi chest var lan? Fakir ada ya. Vallahi fakir ada. Neyse, o zaman kılıcımızı kendimiz yapmak zorundayız. Hemen şöyle çubuk at şu gerisine. Gerek yok. Hemen şuradan taş kılıcımızı alalım. Şunu ikiye al. Şunu dokuza, şunu sekize. Hemen şunu şöyle yap. Şunu da şöyle yap. Hop şöyle güzel ok çıktı ama yay çıkmadı. Bu da bizim için çok kötü oldu şimdi. Ee, şunları da bir at. At lan ha. Bu adamlarda düşecek hiçbir şeyimiz yok. İnşallah onların da yoktur diye umut ederek ortaya gideceğim şimdi. Ee, şu ne? Emircan diye biri. Abi inşallah düşürmezler ya. İnşallah düşmem abi. İnşallah. Hadi bakalım. Gidiyorum ama galiba düşürmeyecekler gibi ama düşürebilirler her an. Şuradan yemeğimi yiyeyim ben. Abi şu adamda inşallah yumurta yoktur. Bak şu adamdan çok korkuyorum ve yumurta mı var onun elinde? Yumurta mı vardı? Tamam abi, adam oradaki chestlere baka dursun. Ben de şöyle yavaştan gideyim ona. Abi inşallah görmez. Sanki beni duymayacak gibi sessiz konuşuyorum ha. Şunu da al. Hop şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Abi adam bizi görmedi sanırsam. Adam bizi görmedi sanırsam. Onlar kapışıyor. Ben de arkadan, ben de arkadan clean up. Ben de arkadan böyle alırım. Abi düştü salak, kendi düştü. Tamam abi, sıkıntı yok. Hemen şunu at, şunu at, şunu at. Şunu şuraya al abi. Şunu şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Şunu at. Şimdi her an birileri gelebilir. Ben benim her an chestleri toplamam lazım arkadaşlar hemen. Şunları aldım. Şunu aldım. Bir şey yok. Şunu aldım. Iron chestplate işte bu. Ee, bunda bir şey yok. Bunda yemek var. Bunda yok. Bunda olta var. Ve şurada gördüm onu. Ha. Şunu aldım. Bir de şunu gördüm. Bunu da aldım. Ee, başka ne? Ok aldım. Yay aldım ve biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Demiştim. Demiştim. Huh. Kazandım. İşte bu be. İşte bu be, kazandık arkadaşlar. Neyse. E, bir sonraki elde geliyorum. Hemen bekleyin.
Evet arkadaşlar, ikinci, ikinci parttan devam ediyoruz. Ben e, oraya atlar atlamaz oyun başladı. Bu yüzden kusura bakmayın, yani benim geç başlatmamdan dolayı değil. E, oyunun hatası. E, oyun bu kadarmış gibi lan. Şimdi şunu al. Bunu al. Şunu şuraya al abi. Şunu al. Şunu at. Şunu al. Şunu at. Çok güzel. Şimdi şunu al. Şunu al. Ee, başkasına da ihtiyacımız yok zaten. Şu chest'e bir bakıyorum. Ok çıktı, gayet güzel. Deri chestplate çıktı. Güzel. Yemek çıktı, çok güzel. Bir golden apple çıksaydı, bir bir şey çıksaydı da iyiydi ama ne yazık ki çıkmadı. Neden? Çünkü bana hiç çıkmaz zaten. Abi! Adam bana yol yapmış. Geber pislik. Geber pislik. Onun setini almak istiyorum, o yüzden aşağı atmadım. Yoksa orada aşağı atma şansım vardı arkadaşlar ve işte bu. G G. Setimiz de gayet güzel oldu. Adam herhalde yani oynamayı bilmiyor muydu, ne yapıyordu anlayamadım. Bayağı bir yavaş vurdu bana. Hemen şunları attım abi. Şimdi adam ortaya gitmiş ya la. Ana. Adam ortaya gitmiş beyler. Şimdi onun ortaya gittiği yoldan biz gideriz. Nerede o? Adam hangi yoldan ortaya gitmiş? Neyse ya, direkt biz ortaya gidelim en iyisi. Zaten yedi kişi mi? Oha lan, yedi kişi var daha. Kimse görünmüyor bu soruda da artık. Yani çok sinir oldum. Hadi bakalım. İnşallah düşürmezler. Bak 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 bak, yumurta atıyor. Hemen yumurta atıyor. Hemen hemen hemen. Ha, ben düşeceğim sanki oradan atınca sen. Sanki sen oradan atınca ben düşeceğim değil mi? Adamın seti de bayağı kötü ve benim setim şu anda çok güzel. Ölmemem lazım. Hala ısrarla yumurta atıyor arkadaşımız. Sen harca o yumurtalarını boşa, harca harca. Hadi devam et. Vursana. Hadi hadi. Vur. Bak nasıl vurmuyor, anladı. İşte salak yani, yemin ediyorum salak. Ben şuna bir yavaştan gidiyorum. Yumurtanın eninde sonunda bitecek senin. Abi şerefsiz ama bu da ha. Al lan. Heh, sende yumurta mı var? Bende de ok var. Girsin bu da sana. Ah, böyle de Katniss yersin beynine. Şerefsiz ya. Adam e, yumurta saydırdı ya üstüme. Kartopu her ne boksa işte. Şimdi bu arada sabah yeni kalktım. E, kötü konuşursam lütfen kusura bakmayın. Acilen video çekmek zorundaydım. Hemen şöyle abi full iron set olmuşuz lan. Ayakkabı hariç. Şu yayı da at. Oha. Ay, az. Tamamdır abi, sıkıntı yok. Şunu şöyle yap. Şunu at. Şunu al. Bir an adam geldi sandım ve gelmiş mi? Ha yok, bir şey ses duydum sandım ama meğer ki duymamışım. Hemen şunu al. Lan ne oldu? Ha, attım yere. Şuna bakıyorum. Yok. Buna bakıyorum. İki tane golden apple çıktı. Gayet güzel bir chest. Of, işte bu be.
Yani sadece Golden Apple aldım. Niye işte bu videosunu? Aha adam adam düşüyor. Geber. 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 Hadi. Geber. Geber artık. İşte bu be, geberdi. Çok güzel. Şimdi bir tane adam da şurada. Ee, bu adam nereden ortaya gelmiş abi? Ender Pearl mi atmış? Harbi adam Ender Pearl atmış ama salak gibi oynayamamış, setini giymemiş falan filan. Şuna da bir Katniss gelir mi acaba? Bir. İki. Adam kaçıyor mu? Anlayamadım adamın yaptığı şeyi ama. Aynen abi, adam kaçtı. Ve okumuz da bayağı bir azaldı. O yüzden şu anlık ok atmayacağım ve sadece onunla ben kalmışım. O zaman işte o zaman dım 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 dın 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 dın. Ağzını sıçayım. Adam ok attı lan. Dur. Sen kime ok atıyorsun? Ad- adamın diamond kılıcı var. Hmm, tamam. Demek ki sana özel işlemler yapmak zorundayım. Adama doğru gidiyorum. Abi adam beni düşürecek hissi var. Abi adam ne yapıyor lan? Okumu da boş harcadım bu arada. Şu orta tuş yüzünden çeviremiyorum. Şu anda okum bitti. Evet, lanet olsun diyorum. Ve şunu alıyorum abi. Hemen şöyle hop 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 çıkalım. Kafana yumurtayı yersin. Yemedi. Evet, yemedi. Abi nefret ediyorum böyle yapanlardan ya. Oyun boyunca yukarıya çıkıyor. Orada bekliyor. Ondan sonra diğerinin illaki aşağı atlayıp pes etmesini bekliyor. Ha abi şunun tipine bakar mısınız ya? İllaki şey diyor. Sen aşağı atla, ben oyunu beleşten kazanayım diyor. Yukarı çık. Bak ben çıktıkça o da çıkıyor ya abi. Yok böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçi oluyor şu anda. Bak vururum beynine. Düştün mü? Abi bu geri mi tepmiyor? Anlamadım abi ya. Vallahi ben bu adamı anlamadım. Bir şeyler oluyor ama senin o bloğun da eninde sonunda bitecek değil mi? Şerefsize bak ya. Düş artık. Abi adam geri tepmiyor. Adam geri tepmiyor. Harbiden geri tepmiyor. Şerefsiz hacker kendini vurdu. Aha böyle de düşersin. Salak. Fall damage yemediğimiz için ben bu adamın üstüne de böyle atlarım. Böyle de sıçarım onun beynine ve G G. Neyse arkadaşlar, e, <laughs> ikinci elimizi de yendik. Diğer elimizde geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, üçüncü parttan devam ediyorum ve bu şimdi bu partta sizlerle bir konu söyleyeceğim arkadaşlar. E, bari videomuz boş kalmasın amacıyla. Şimdi bu konumuz ne? Bildiğiniz üzere veya bilmiyorsanız ben de buradan söylemiş olayım. PayPal Türkiye için kapatıldı arkadaşlar ve bu yüzden para yüklenmiyor, hiçbir şey yapılmıyor. Ben de ne yazık ki Minecraft'ın kendi sitesinden premium alamadım bu yüzden. Yani artık premium, premiumsuz serverlarda takılacağız dediğim gibi ve hani Minecraft site var, Minecraft pazarı gibi siteler var ama bunlar güvenilir değil arkadaşlar. Çünkü e, ben de çok araştırdım ve kendi deneyimimle gördüm. Arkadaşım Minecraft siteden premium almıştı ve tam iki gün sonra Ee, ona şifren yanlış diyerek oyuna girdirmemeye başladı arkadaşlar. Bunu kendi gözlerimle gördüm. Harbiden yani güvenilir değil Minecraft'te. Ve abi ben ortaya mı gitsem? Ne yapacağımı bilemiyorum şu anda. Ortaya doğru yavaştan yol yapalım şöyle. Abi bir yandan da hop geri kaç. Uf, abi şu adam bizi görmediği sürece sıkıntı yok. Yeter ki şu adam görmesin. Diğerleri zaten bir şeyler tut. <laughs> Abi benim de çıldırma şeklim bayağı bir başka arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet mal. Boştan yere ok atıyor ama geri aldı ya. Abi biz buradan bok çıkarız ya. Biri buradan geliyor, biri buradan geliyor. Ne yapacağım ben ya? Ah şunu, o boklar geldi üstüme. Ha, at şunları. Ee, ne yapacağız abi? Sıkıştık ya. Çok feci sıkıştık. Bak bu da geliyor ya. Ha yok, bu ortaya gidiyor. Tamam, sadece şu gelsin yeter bana. Ben şunu görmemiş gibi yapayım. Ve bir anda düş. İşte bu be. Düşürdük adamı. Tamamdır, artık önümüzde tehdit kalmadığına göre yavaştan gidebilirim. Şu adam bizi düşürecek mi? Yok, bunun düşürmek için bir şey yoktur diye umuyorum ve bir bir şey attı gibi hissettim. Şurada adam var abi. Orada adam var. Aynen abi, onlar kapışsın. Kapışın, kapışın, kapışın ya. Siz kapışın. Siz kapışa durun, birbirinizi yiyin. Ben de burada mis gibi ortama gideyim yani. Ee, oh şuradan chestlerimi de toplayayım mis gibi. Şunları al. Ha, biri geliyor ha. Şu geliyor mu anlayamadım ama geliyordur diye düşünüyorum ve çok güzel şeyler çıkmadı. Ama şimdi Golden Apple falan çıkarsa abi işte bu. İşte bu full iron set. İşte bu full iron set. Tamamdır abi. Bir de ok çıkarsa çok güzel olur. Hemen şunu şöyle yaptım. Hop şöyle. Şunu da al abi. Şu anda chestleri yavaş yavaş topluyorum çünkü her an her yerden biri gelecek gibi hissediyorum arkadaşlar. Umarım oyunun, oyunun sesi fazla değildir. Fazlaysa lütfen kusura bakmayın. Ve chestlerin tamamını topladım sanırsam ki yay çıktı. Yaydan alırım bir dal. Abi biri bizi okluyor çok kötü bir şekilde. Hop hop hop. Abi o da iron seti olmuş ya. Sıkıntı abi, sıkıntı. Şuna bir tane vuralım. Güzel vurduk. Ee, ne yapacağımı bilemedim şu anda. Harbi diyorum bilemedim. Şu adamı oklasam mı? İki okuma gitmez ki bu. Bayağı bir kar topumuz var şu anda. Adam gelse alırız diye düşünüyorum ama kimsenin ortaya gelecek cesareti yok mu ya? Abi biz burada böyle mal gibi bekleyeceğiz mi? Aynen abi, şu ortaya gele dursun. Ben de bari şurada saklanayım da birileri gör, sanki orta boşmuş gibi görsün ve gelsin. Yani öyle umuyorum, umarım geleceklerdir. Yani benden başka üç kişi kalmış şu anda oyunda ve ay bunlar hiç ortaya gelmiyor ki ya. Çok sinir oldum ve sen düşeceksin dostum. Kusura bakma. Bay bay. Iron settin ama böyle düştün. Çok güzel abi. İki kişi kaldı benden başka. Şimdi ikisi de zaten bok gibi seti var. Ben hemen şurada pustum arkadaşlar ve yemeğimi yiyeyim. Hoş geldin dostum. Gelsene bir. Bir gelsene. Bir gelsene. Bir gelsene. Gelsene gelsene gelsene.
Abi adam kaçıyor ya. O küçücük alanda nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye? Heh, böyle geberirsin işte. Şimdi abi <laughs> diğer adam da orada, tamam. <laughs> Zaten seti falan yok. Biz bu adama yavaştan gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle. <clears throat> Yalnız iron kılıcımızı da alırsak iyi olur. Adam bize ok atıyor. Bunlar bize işlemez koçum. O ok bize işlemez. Anlatabiliyor muyum? Sana doğru geliyorum. İnşallah düşüremezsin ki. Bize ok lazım. Oha, yirmi tane okumuz var. Vallahi şimdi sıçtım ağzına. Bu ok, ok sayısını gördükten sonra sıçtım ağzına. Sen beni okluyor muydun? Ve Katniss mı? Katniss mı geliyor? Katniss. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum unutmayın ve hoşçakalın. Gitmiyor bu buradan. Evet, altını, altındaki bloğu kırarsanız gidiyor ama arkadaşlar.
Tell me pretty lies, look me in the face.
Altındaki bloğu kırabilirsiniz. Şimdi hemen fazladan bir yer yapalım şöyle.
Tell me that you love me, even if it's
Ufaktan bir